Lise defteri, defteri. Gençtiler, hırslıydılar, arzuluydular. İstediler, denediler, hiç vazgeçmediler. Parlayan bir yıldızın ışığını düşlediler. Lise defteri, gizli bahçem, sırdaşım. Lise defteri, anılarım, arkadaşım. Lise defteri, gizli bahçem, sırdaşım. Lise defteri, anılarım, arkadaşım. Yalnızdılar, kalabalıktılar, aynı yerde buluştular, konuştular, bağırdılar, kimi zaman sustular. Kuyruklu bir yıldızın ardına takıldılar. Lise defteri, gizli bahçem, sırdaşım. Lise defteri, anılarım, arkadaşım. Lise defteri, gizli bahçem, sırdaşım. Lise defteri, anılarım, arkadaşım. Aynıydılar, farklıydılar ama arkadaştılar. Uzaktaki yıldızları dünyaya taşıdılar. Lise defterinde masallar yarattılar. Lise defteri, gizli bahçem, sırdaşım.
Nerede kalmıştık?
Hala kaptan benim değil mi?
Ne demek Kerim? Senin olduğun yerde başka kaptan olur mu hiç?
Şşt, şşt, Güney abla bak ne yapacaksın, sınıf ayrımı yapılıyor.
Sen ayrım diye buna mı diyorsun? Keşke bütün sınıf ayrımları böyle olsa.
Hey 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 hey! Bir sorun mu var koçum?
Sen karışma. Bas git.
Eğer uslu durursan birlikte güzel bir sene geçiririz. Yok, durmazsan...
Kusura bakma. Daha önce bir yerde oynadın mı sen?
Bir kere Yıldız Milli oldum.
Milli mi oldun? Bizim takımda oynar mısın? Ha? Oyna hadi.
Yok hocam. Ben bıraktım basketbolu.